Hepinize merhabalar. Yaşadığımız bu zor günlerde imkanlar dahilinde sürece nasıl katkıda bulunabiliriz dedik ve on bir A sınıfından bazı öğrencilerle Hasan Ali Toptaş'ın Kuşlar Yasına Gider adlı romanını yorumladık. Güzel günlerde görüşmek üzere, evde hayat var.
Kitabın adı Kuşlar Yasına Gider, yazarı Hasan Ali Toptaş ve geçtiği yer Ankara Denizli arasında. Yaz- anlatıcımız Ankara'da yaşamakta, ailesi de e, Denizli'de yaşamakta. Konusu e, yazarın, yani anlatıcının babası için verdiği çaba, babasının sağlığı için verdiği çaba. E, babası bir kazada bacağının birini kaybediyor ve e, protez bacak için hastaneden hastaneye dolaşıyorlar. Aynı zamanda dediğim gibi hikaye Ankara ve Denizli arasında da geçmekte olduğu için e, yolda geçirdiği zamanları da anlatmakta. Özellikle de e, yolun bir kısmında hep aynı yerde karşılaştığı beyaz bir ecel atı var. E, bu ecel atını ilk başta gerçek sanıyor ve hani ne olduğunu, nereye kadar takip edeceğini falan, hani önüne atlarsa nasıl bir tepki vereceğini falan bilmediğini söylüyor. Sonrasında e, birisiyle konuştuktan sonra bu atın e, ecel atı olabileceğini, yani bu atla birlikte bir kötülüğün, bir felaketin yaklaşmakta olduğunu anlıyor. E, sonra kendi görüşlerime gelmek istiyorum. Özellikle kitabın adı Neden Kuşlar Yasına Gider pek anlamış değilim. Ee, bence ecel atıyla ilgili olabilirdi veya hani son anda ölürken bir sinek, sineği Azrail'e benzetiyorlar falan. Öyle bir şey de olabilirdi. Hani sinekle ilgili de olabilirdi. Kuşların neden olduğunu pek anlamış değilim. Ee, içerik olarak hoşuma gitti. Sadeydi ve e, sürükleyiciydi. Acaba Aziz Bey'e ne olacak, başına neler gelecek diye merak ederek okudum. Zaten o yıllarda burnumuzun ucunda gezinen bir mazot kokusuydu babam. Kulağımızda çınlayan uzak bir motor sesiydi ve az evvel dediğim gibi gitti mi gelmek bilmezdi bir türlü. Ee, bu sözle de babasının ilgisizliğini anlatmakta zaten. Ee, bunu düşündüğümüz zaman aynı şekilde anlatıcı da ilgisiz tavırlar içerisinde. Ee, ve sürekli babasıyla ilgilendiği için aslında hani bu. Ee, Eşiyle bu konuda konuşmak için vakit bulamamış olabileceğini düşündüm ve sonrasında mantıklı geldi. Ee, aynı zamanda genel olarak babaların ilgisizliğiyle ilgili söylemek istediğim bir söz var. Ee, babalar alınlarımıza yazılmış yalnızlıklardır denilmiş. Ee, kitap bu kadar sağlıktan bahsederken son olarak söylemek istediğim bir şey var. Ee, evde kal, sağlığını koru demek istiyorum. Bu kadar.
Derde derman. Hadi Leylim Leylanı, Mevlam yazmış ferman.
Selam, ben Melek Zehra. Size Hasan Ali Toptaş'ın Kuşlar Yasına Gider adlı kitabın yorumunu yapmak istiyorum. Yorumuma e, kötü bulduğum taraflarından başlayacağım ve güzel bulduğum taraflarıyla noktalayacağım. Sebebi yorumumu tatlıya bağlayarak bitirmek istemem. E, kötü bulduğum taraflarından birincisi, kitap bence çok yalın bir dille yazılmıştı. E, kendimden e, kesit veya karakter bulduysam da onu kendime göre yorumlayamadım. İşte sebebi çok yalın bir dille yazılmıştı. Ee, çok kişinin böyle e, olduğunu düşünüyorum. Yani e, kendine göre yorumlama konusunda derin bir yazı şekli olmadığı için e, kişi, okuyan kişi zorlanabiliyor veya e, kendine göre yorumlayamayabiliyor. E, ikinci kötü bulduğum tarafsa e, çok duyar kasmaya çalışması bence. E, nasıl duyar kasmaya çalışması? Şöyle ki babası tedavi için çocuğunun e, çalıştığı şehre geliyor ancak orada canı sıkılıyor tedaviden, bir şeyler oluyor ve e, gidiyor tedaviden. Ve orada suya düşüyor. Orada, orası kalabalık bir kent. Orada illaki bir iki insan çıkar vicdanı olan. Ancak e, yaşlı bir adam suya düştü ve soğuk olduğu halde kimse ona yardım etmiyor. Burada ben yazarın biraz abarttığını düşünüyorum. E, bir ikinci olayda yaz, e, yazarımız gidiyor. Yani kitaptaki yazarımız babasının evine gidiyor kitabın sonlarına doğru. Annesi diyor ki hayır için gidin sokaktaki çocuklara çikolata vesaire bir şeyler dağıtın. Ancak sokakta çocuk bulamıyorlar. Bunun da biraz disko, distopik olduğunu düşünüyorum yine aynı şekilde birinci anlattığım örnekteki gibi. Sebebi ben şu an kalabalık bir e, kentte oturuyorum. Buna rağmen hala sokakta oyun oynayan çocuklar var. Ve burada yazarımızın babası taşla gibi bir yerde oturmasına rağmen orada daha çok sokakta oynayan çocuk var. Fakat burada diyor ki hiç yok hani. Bu kadar distopik olduğunu düşünmüyorum ben olayın. Burada da bana biraz abartmış gibi geldi. Aklıma gelen örneklerden birkaçı bu. Yani çok gözümüze sokuyor burada olayları. Hikaye yedirip alt metinlerle bize vermek yerine mesajı bence direkt pat pat gözümüze sok pat pat gözümüze sokması bunun biraz çiğ gözükmesine sebebi, sebebiyet veriyor bence. Kitabın içindeki olaylardan beni üzen birkaç olaydan bahsedeceğim. Ee, babası ölüm döşeğindeyken kitaptaki yazarımızın kardeşi babasının çok sevdiği asmasını kesiyor. Bu beni gerçekten üzmüştü kitabı okurken. Ee, ayrıca bir şey daha vardı. Notlarım var bu arada. Notlarıma bakacağım. Ee, Üzen e, gördüm bu arada. E, bir başka şey de yazarımızı burada başka bir yazar kandırıyor. Ve onun e, biyografisini hiç istemediği, hiç doğru olmayan bir şekilde yazıyor. E, kendini ilk başta iyi gösterse de sonra e, ne kadar kötü bir insan olduğu aslında belli oluyor. Fakat burada kitapta yazarımızın babası diyor ki boş ver, hani Allah'ından bulsun tarzı şeyler söylüyor. Ben bunun doğru olduğunu düşünmüyorum. Bence adalet yerini bulmalıydı ve bu mistik güçler ve işte ilahi güçler başka şeyler yerine direkt e, davayla olsa daha çok e, içimin yağları erirdi ama öyle olmuyor ne yazık ki. Keşke olsaydı. Belki e, kitabın sonu bitmişti ama kendi hayal dünyamda ona dava açıp hakkını kazandığını e, bilmek istiyorum. Öyle. Daha sonra e, kitabın e, iyi taraflarından bahsetmek istiyorum. E, bence e, Türk aile yapısını çok realist bir şekilde açıklamıştı. E, birkaç örnek verirsem, e, babasının habire oğlundan çekinmesi, özellikle elden ayaktan düştükçe gururu dolayısıyla işte oğlunun yardımını çoğunlukla kabul etmiyor sanırım. Yani ben öyle düşünüyorum. E, Türk ailesinde bu çoğunlukla var. E, baba figürünün işte e, güçlü bir figür olduğunu düşündüğümüz için Türk aile yapısında. E, yaşlandıkça elden ayaktan düştükçe e, gücünü de yitiriyor. E, gururu ancak buna el vermiyor. Yapılan yardımları da e, boyun eğmiyor gibi bir şey. E, Hüseyin dayının ölen atı ve telefonun ölen atının telefonun sesini yap. Eh, tam cümleyi kuramadım. Her neyse. Yani e, Hüseyin dayının ölen bir atı var ve onun kişnemesini işte neyse artık sesini işte neyse artık sesini telefon sesi yapıyor. Olay bu. E, bu da Türk ailesinde olan bir şey, e, olaylardan birisi. Örneğin anneannemden örnek vereceksem anneannem ineğinin isimlerini çocukların isimlerinden seçerek koyuyor. Yani e, Türk aile ailelerinde var böyle e, beslediği hayvanları çok iyi bir şekilde büyütmek. E, daha sonra a, yazı, kitaptaki yazarımızın e, ailesinin yanında sigara içmemesi. E, bu da var. Ve e, Türk ailesindeki mistik olayları güzel bir şekilde açıkladığını düşünüyorum. Örneğin atı, sineği, e, baba, yazarımızın babasının hissettiği o e, eli Azrail'e e, yorma ve e, e, kitaptaki bir karakterin e, gördüğü kötü bir rüyayı gerçekle bağdaştırma, gerçeğe yorma gibi olaylar burada güzel bir şekilde verilmişti bence. E, daha sonra notlarımdan sonra e, bir şey daha söyleyip bir, bir de alıntı yapacağım kitaptan ve konuşmamı bitireceğim. Ee, babasıyla benim e, kendime yakın bulduğum bir olay da yola sevdalı olması. Bu, be, e, bu benim kitaba bağlanmamdaki noktalardan birisi oldu. Çünkü tek bağlanabildiğim karakter sanırım babasıydı. Ee, sebebi işte yola çok sevdalı olması, yolu sevmesi, yolda mutlu olması, bir çıkıp iki gün gelmemesi. Ee, ben de yolu seviyorum ve ben de yolda daha mutlu oluyorum. O yüzden babasıyla kendime bir yakınlık hissettim. E, ve kitaptan sevdiğim bir alıntıyı yapmak istiyorum. Sayfa yüz yirmi birde. Um, Şöyle bir konuşma geçiyor. Babasının aldığı tekerlekli sandalyenin e, eve girebilmesi için bir rampa yapıyorlar ve konuşmayı okuyorum şu anda. Evet dedi Musa, başka türlü olmaz. Rampada ilk basamağın dibinden başlamasın bence. Öyle çok dik düşer. Birkaç adım geriden alalım. Nasıl olması gerekiyorsa öyle yap dedim Musa'ya. Ben hiç bilmem bu işleri. Ben de roman yazmayı bilmem dedi Musa gözlerimin içine bakıp hafifçe gülümseyerek. Doğru söylüyor dedi dayım o sırada. Bunu derken de sanki romanlarımı okumuş da takdir ediyormuş gibi elini uzatıp sırtımı okşadı. Sonra yüzünü çarşıya doğru dönüp telefonla birisini aradı ve ona acele tarafından kum ve çimento siparişi verdi Musa. Burada hoşuma giden taraf benim şu oldu. Ee, bazı ailelerde işte sanatçı küçümsenir. Yani kitap yazan, e, kitap okuyan, e, şarkı yazan, e, resim yapan insanlar e, değersiz olarak görülür ama bu e, kitapta e, kitabın içindeki yazarın ailesi böyle görmüyor. E, herkesin başarabildiği bir nokta var ve bu nokta küçümsenecek bir şey değil. Bunun farkındalar. Sen roman yazabiliyorsun ama ben bunu yazamam, ben bunu başaramam. O yüzden bu değersiz bir şey değil, bu takdir edilmesi gereken bir şey olarak görüyor ve bu yüzden e, yazarımızı takdir ediyorlar. Herkes kendi yapabildiği işi e, başarılı bir şekilde yaparsa aslında bu küçümsenecek bir şey değil. Ben de rampa yaparım, ben de başka şeyler yaparım diyerek aslında burada ne kadar herkesin e, kendince değerli olduğunu ve e, herkesin yaptığı farklı bir şey olduğunu ve bunun değerli bir şey olduğunu gösteriyor bence. Bu benim hoşuma gitmişti. Belki de bu e, kesitte kendimden bir şey buldum. Belki de bu kesit e, daha derin e, diğer yerlere göre. Bilmiyorum. Yani benim görüşüm bu. E, teşekkür ederim.
Merhaba. Hasan Ali Toptaş'ın Kuşlar Yasına Gider adlı romanı hakkında yorum videosu çekmek üzere telefonumun kayıt tuşuna basmış bulunmaktayım. İlk olarak kitabı nasıl bir süreçte okuduğumdan bahsederken aralarda da konusu hakkında küçük ipuçları vermek istiyorum. Hasan Ali Toptaş kitabı o kadar iyi kaleme almış ki sayfaların nasıl geçtiğini fark edemedim. Ancak bir süre sonra güzel betimlemeler ve kitabın akıcılığı bana kitabı okutmaya yetmedi. Konu bakımından zayıf olduğunu düşünmeye başladım. Her defasında aynı şeylerin, aynı betimlemelerin tekrarı yapılıyordu. Uzun bir süre kitabı bırakmakla bırakmamak arasında kaldım. Çünkü konu ilerlemeyecek gibi hissetmeye başladım. Tabii ki kitabı bırakamadım. İyi ki de bırakmamışım. Kitap ilerledikçe merakım arttı ve hatta ana karakterin delirmeye başladığını bile düşündüğüm oluyordu.
Tabii kitap ilerlerken yazarımız Hasan Ali Toptaş'ın tekrarları devam ediyordu. Bu arada tekrarlara bu kadar takılmamın sebebi kitabın konu bakımından ilerleyişine hiçbir katkısı olmadığını düşünmemdi. Hala da aynı düşünüyorum. Örnek verecek olursam kitapta en az dört beş defa ana karakterin akrabalarının hepsinin isimleri toplu halde sıralandığı bölümler var. İçim çok el vermese de oraları okumadan geçtiğimi söylemem, söylemeden edemeyeceğim. İlerideki kısımlar biraz spoiler içerebilir. Önceden uyarmak isterim. Romanda göze çarpan iki tane eş figürü var. İkisinden de sırayla bahsetmek istiyorum. İlki Seher, ana karakterin eşi. Aslında günümüz kitaplarındaki eş figüründen biraz uzak olduğunu düşündüğüm bir yapısı var. Ana karakterimizin aldığı tüm kararlara saygılı ve neredeyse ana karakterin isteklerini sorgusuz kabul ediyor. Seher ile ilgili şaşırdığım diğer şey ise ana karakterin ailesine onu uzak hissetmem. Örnek vermem gerekirse Seher ile ana karakterimizin evliliği Ayperi adında yaklaşık beş yaşında bir kızları olduğuna göre epeydir sürüyor. Ancak Seher kitabımızın ortalarında öğrenebiliyor yazarın babası Aziz Bey'in bir bacağının neden olmadığını. İkinci bahsetmek istediğim eş figürü ise yazarın annesi, yani Aziz Bey'in eşi. Gerçekten bu karakter hakkında ne hissettiğimi ben de tam olarak bilmiyorum. Hatta gizli bir hayranlık duyuyorum. İleride okumak isteyebilecekler için konuya fazla giremeyeceğim ancak yazarın annesi Aziz Bey'i geçmişte bayağı beklemiş. Aziz Bey mesleği dolayısıyla evlerine uzun süre gelememiş. Hatta oğlu Suat'ın öldüğünü bile aylar sonra eve geldiğinde öğrenmiş. Daha sonrasında Aziz Bey ayağını kaybediyor, zaman ilerliyor, üzerine kemikleri kireçleniyor. Tamam, bu da halledilir, belki dediğiniz duyar gibiyim. Ancak öyle olmuyor ve Aziz Bey lenf kanserine yakalanıyor. Ve son zamanlarda suyunu bile içemeyecek haldeyken eşinin başından asla ayrılmadığını görüyoruz kitapta. Belki ilginizi çeker diye birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum kitapla ilgili. Ana karakterimiz halüsinasyonlar görmeye başlıyor. Tabii belki de gördüğü şeyler gerçek. Ancak kendisi bile uzun süre gördüğü şeylerin gerçek olmadığına inanıyor. Neyse, umarım aklınızda soru işaretleri bırakıp ilginizi çekebilmişimdir. Kitabı okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Elinize aldıktan sonra sonuna kadar okuyun, pişman olmayacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bugün hakkında konuşmak istediğim kitap Hasan Ali Toptaş'ın yazmış olduğu Kuşlar Yasına Gider adlı eser. Kitap genel olarak sade bir dille yazılmış. Yani herkesin anlayabileceği bir türden yazılmış. Gereksiz ve süslü kelime kullanımlarından kaçınılmış. Ama cümlelerin de gereksizce tekrar edildiği bir kitap. Yani nasıl derseniz, örneğin bir seyahate çıkıyor ve yolda gördüklerini sürekli sürekli anlatmaya başlıyor. Gömüden geçiyor, yok işte aynı gittiği yolda başka bir yerleri görmeye başlıyor. Bu artık bir zaman sonra sürekli tekrar ettiği için insanı sıkma derecesine, bıkkınlık derecesi, derecesine getiriyor. Burada bir bence insan bir problem yaşayabilir. Ee, Ayrıca ikili diyaloglarda sürekli kullanılan, kullanılan bir sıkıntı daha sezdim. Sanki biz o diyalogların değişimini anlamıyormuşuz gibi, yani diyaloglar arası karakter değişimini anlamıyormuşuz gibi sürekli annem böyle dedi, daha sonra annem böyle düşündü gibi derecede uzatılmasına sebep olmuş ve kitabın ilk çıkım e, düşünülen sayfa sayısı yaklaşık yüz elli sayfa. Daha sonradan bu sayfa sayısı e, uzatılarak iki yüz elliye çıkarılmış. Bence yüz elli sayfa gayet yeterli olurdu kitap için. Gereksiz derecede uzatılmış ama genel konu olarak işleniş bakımından düşünürsek betimlemeleri gayet güzel yapılmış. Ee, ondan sonra dediğim gibi herkesin anlayabileceği bir dilde ve gayet de insanın kalbine dokunan bir kitap. Kitap şundan bahsediyor. Bir babayla bir oğlun ilişkisinden bahsediyor. Zaten kuşlar, burada kitaptaki kuş biz oluyoruz, evlatlar. Yasına gittiğimiz kişi de babamız oluyor. Yani öyle. Daha sonra da karakterler hakkında konuşacaksak da karakterlerde şöyle bir sıkıntı sezdim. Bazı karakterler çok ön plandayken bazı karakterlerin çok geri düş-, geri planda tutulduğunu düşünüyorum. Örneğin yazarın annesi. Annesinden neredeyse hiç bahsetmemiş, herhangi bir bilgisi yok. Sadece biliyoruz. Gene zaten çocuklar annesinin ve babasının mutlaka bahsetmesi gerektiği konular. Ama işte dediğim gibi annesi hakkında hiçbir bilgi yok. Ama geçmişe gittiğimizde anılarını anlatmaya başladığında babasıyla olan otuz yıl önceki bir muavinin bile neredeyse annesinden daha çok bir betimlemede bulunmuş muavin hakkında. Bence burada hata yapılmış karakter olarak annesinden biraz daha bahsetmesi gerektiğini düşünüyorum.
O kadar duygusal olarak insanı gayet güzel etkileyen bir kitap. Beni aslında çok fazla etkili, etkilemedi. Çünkü benim babamla aramda böyle bir ilişki olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bana galiba bu kadar fazla dokunmadı ama yine de insanın içinde bir şeyler yaratan bir kitap. O yüzden okunması gerektiğini düşünüyorum.
Kuşu var, pençesi demirden.
Öncelikle merhaba. Okuduğum kitabın adı Kuşlar Yasına Gider. Yazarı da Hasan Ali Toptaş. Ee, yazardan birazcık bahsetmek gerekirse Hasan Ali Toptaş bin dokuz yüz elli sekiz yılında Denizli'de doğdu. Ee, ve günümüzde de hayatta olan yazarlardan bir tanesi. Roman ve şiirsel metinleriyle tanınmıştır. Ee, bir de çeşitli dergilerde yayınladığı öykülerini bir e, Gülüşün Kimliği adlı eserine toplamış. E, ayrıca Yazıt dergisinin de yapımcılarından bir tanesi. İlk öyküsü olan Bayram Şekeri'ni de e, Denizli'nin yerli gazetesi olan Denizli Gazetesi'nde yayınlamıştır. Gölgesizler adlı romanı da e, sinemaya uyarlanan eserleridir, eseridir. E, Toptaş eserlerinde olay anlatımından çok bireyin iç dünyasını esas alır. Ayrıca Türk Edebiyatı'nın da e, Kafkası olarak kabul edilir. Kuşlar Yasına Gider adlı e, eser üslubu e, basit olduğu için her yaşa uygundur ve akıcıdır. Akıcı bir anlatıma sahiptir. E, hikaye baba oğul ilişkisi üzerine kurulmuştur. Baba oğul ilişkisi deyince aklınıza klasik bir baba oğul ilişkisi gelmiş olabilir ama bu aslında çok farklı bir baba oğul hikayesi. Ee, bu farklılık da daha akıcı ve daha bağımlı, bağlayıcı bir kitap olmasını sağlıyor aslında. Kitaptan, kitaptaki olaydan birazcık bahsedecek olursam, kitap Denizli ve Ankara arasında geçiyor. Oğul Ankara'da, baba da Denizli'de yaşıyor. Babası, babası geçmiş yıllarda bir e, tır kazası geçiriyor. Bu adam tır şoförüymüş daha önce. Tır şoförüyken tır kazası geçiriyor ve bu kazada da bacağını kaybediyor. E, çok böyle bilinmedik bir yerde de protez yaptırıyor. E, sonra Ankara'da daha iyi doktorlar vardır umuduyla oğlunun yanına habersiz gidiyor. Sonra oğluyla beraber bir doktor bulup gidiyorlar o doktorun yanına. Sonra adam çok sabırsız birisi ve oğluna çok yük olmak istemiyor. Bu yüzden de Denizli'ye geri dönüyor. Ee, yani tedavisini yarım bırakıyor. Sonra e, Oğul işte bu Denizli ve Ankara arasında çok gidip geliyor ve yazar bu yolları falan çok güzel betimliyor. Hmm. Bir de yazarın kardeşi var. Ee, bu kardeş iki yaşındayken vefat ediyor. Ee, ve bu ölüm babanın içine dert oluyor. Neden? Çünkü baba bu oğlunun e, cenazesine katılamıyor işinden dolayı. Tır şoförü. Ülke dışında tır şoförcülüğü yapıyor. Bu yüzden içine dert oluyor. Her e, böyle hastalığında, hastalık zamanında ve ölüm döşeğindeyken bu çocuğunun ismini sayıklıyor. Olay aslında bundan ibaret. Pek söyleyeceğim bir şey yok başka. Bu kitabı ben çok sevdim. Çünkü e, bu babayı çevremdeki, yakın çevremdeki biriyle benzet, benzeştirdim. Bu kişi de babam. Bu kişi de babam. Kendi babam. E, benzeştirdim çünkü o hikayedeki babayla benim babam arasında bir ilişki var. Yani benzet, benzetilen şeyler var. Bunlardan bir tanesi sabırsız oluşuyor. E, yerinde duramayışı, kendi iş çıkarması, kimseye yük olmak istememesi falan. Bu yüzden kitap bana çok yakın geldi. Ben kendime çok yakın hissettim bu kitaptaki karakterlere. Kitapla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bu arada evde kal, sağlıklı kal.
Geçen gün ömürdendir.
Bir baba, bir oğul. Bir baba oğul hikayesi diyebiliriz. Ancak klasik bir baba oğul hikayesi değil bu hikaye. Babasının hasta olması, özellikle de protez bacak kullanması, ilerleyen yaşından sonra lenfoma hastalığına yakalanması ve ölüme direkt dalarcasına yaklaşması hem babasını hem oğlunu çok endişelendiriyor. Oğlu da bu endişenin içerisinde babasının yaşamla ölüm arasındaki o çizgide yürüyüşünü izlerken yazar bunu çok güzel bir şekilde bize empoze etmeye başarıyor. Anlatıcının korkularını, babasının Aziz Bey'in korkularını bize ince ince, yani nabza göre şerbet vererek ilmek ilmek anlatmayı başarıyor. Bu yönüyle zaten bir heyecan katıyor romana. Ölümle yaşam arasındaki çizgide biz de bekliyoruz aslında. Sadece Aziz Bey değil. Bu nedenle heyecanlandırıyor. Bu da romanı eğlenceli yapan şey.